Cümleten selamünaleyküm, sıfırdan yardımsız epsiz Lodos serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Agalarım, videoya geçmeden önce sponsorumuz Vatangame'den güvenli ve indirimli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında kayıt ol linkim var. Oradan kayıt olup beni de destekleyebilirsiniz. Videoya bir like, bir yorum varsa like puanlarınızı atarak kanalımızın büyümesine de yardımcı olabilirsiniz. Haydi videoya geçelim. Beyler, bir tane süper taş bulduk C H birde. Onu kestim. C H ikide de aynı yere atmış. Bayağı bir iki tane taş falan attı. Şimdi şurayı temizleyeceğiz. Süper taşı da değerlendirelim istiyorum. Hop, kestik. Drop'una bakalım hemen hızlıca. Münzevimizi alalım. Bu ticareti olan münzeviydi. Kurnazlık taşı, B K falan bize atmadı herhalde. Hiçbir B K'yı bize atmadı. Bir tane daha münzevi almışız. İki münzevi etti. Şuradan B K'ları toplayalım. Biri kesememiş herhalde. B K'lar ona düştü. İki tane topladık herhalde dümenden. Taşları toplamayacağım. İki münzevi iyi. Ticareti var da burada ne kadar iş yapar orası meçhul. B K'lar abi şöyle üç beş tane B K düştü. Parmak darbesi, ateşli ok, kükreme falan. Çok da para etmiyor. Burada C H atıp süper taşı bulabiliriz. Bütün C H'lere bakıp keseceğim. En son bir drop'a bakalım beraber. Beyler, mavi bayağı doluydu. Kırmızıya geldim. Burada da bir tane süper taş buldum. iki üç tane de normal kestim. E, Metin güzel yere spawn olduğu için kesebildim herhalde. Kestik vallahi, bütün drop'u biz aldık. Mavide bayağı beş altı kişi kesmiştik. Buradan bir beceri kitaplarımızı toplayalım. Abi buradan da bir şey seçmesi ne zor ya. B K, B K, sihir taşı, savunma şey falan var mı? Hız taşı. Şu an para eder gibi. Artı ikiler de para eder aslında da. Pazara gitmedim, üşendim. Allah gözüm seçmedi beyler. B K'lara bakalım. Öfke var. Ejderha dönüşü. Keskinlik güzel. Başka abi artı sıfır hız taşı bizde vardı zaten. Bunlar çöp. Şu bilgeliği de alalım, ne olur ne olmaz. Etkinlik metinlerden bilgelik atıyor. Burada C H atacağız. Beyler biraz metin farmı yaptım. Şuradan işe yarar B K'ları bir tutalım. İşe yaramazları atalım. Bunlar zaten şu an para etmez. Herhalde öyle çok da aman aman bir işe yarar B K alamadık açıkçası. Güçlü beden da etmez ya. Taşları falan da atacağım. Bunlar artı bir. Hız taşları şurada dört tane artı iki var. Bir tane de artı dört taşımız var. Bunlar belki para eder. Artı iki taşlar şu an insanlar hız istediği için beş yüz K bir M bandına gitse de iyi paradır abi. Baktık çok ucuz. altmış K yetmiş K kendimiz zırh basarız artı altıya, onu deneriz. Kutsama kalacak. iki üç tane kutsama vardı herhalde. Uçan tılsımı da atıyoruz abi. Kutsama, kutsama, keskinlik, öfke, çivit kurt durabilir. Kılıç çevirmede dursun. Abonozları da topladım. Bir tane yirmi ölümsüz abonoz var. Bu para edebilir. Belki kule mule yapacak adamlar buna bir üç beş M verir diye düşünüyorum. Kırmızı da farm atıyorduk. Bir gidelim hız taşları ne kadar yapıyor ona bir bakalım. Hemen bir camdan hız taşı artı iki. Ulan hadi be. Biraz para et. B M. B M iyi para abi. Artı üçleri yok zaten piyasada.
Abi B M güzel para. Şunları dokuz yüz seksenden falan K S'leriz. Artı biri de biz kendi zırhımıza deneriz. Kutsama B K'ları beş yüz K'dan atacağım. Belki bir ihtimal gider. Yine keskinlik B K'mız iki iki yüz. Çivit kurt ruhu yüz K. Kılıç çevirmede yüz K'dan atalım abi. Art dört savunmayı ne kadar açacağız bilmiyorum. Şunları da yüzer K'dan atalım pazara. Yine gidip metin farmı yapacağım. dört tane de münzevi düştü bu arada. Münzevi etkinliği var. Ayrıca bilgelik iksiri de düşüyor. Bilgelik şu an çok işimize yarar bir şey değil. Parayı da üstümüze çekelim. Münzeviyi şu an satabileceğimize inanmıyorum. Paralara hiç inanmıyorum bu arada. dokuz yüz K'ya atmış bir arkadaş. Biz de abi sekiz, on altı, yirmi dört iki buçuk M'den atalım. Ya da bir şansımızı mı denesek? beş M'den atalım şöyle. Belli olmaz. En kötü biri der hani ver şunları elli hep kuponu vereyim buna falan. Öyle de takaslayabiliriz. Abanoza bir bakmak lazım. Muadili var mı diye. Aga ben bunu sekiz M'den mi? Gel şu on M'den atalım ya. on M'den giderse bayağı iyi bu arada. altı yüz epi bir an önce tamamlasak iyi olacak. Savunma taşı artı dört yok. Artı üç yok. Artı iki. O zaman abi savunmaya öyle dümenden bir beş M yazarsak, hatta dört buçuk M yazalım. Satılırsa iyidir. Artı üniforma tanesi yetmiş K. Burada iki yüz K var. Değerli taş parçasına bakalım bir de. O da tanesi otuz K. altmış K da öyle. Bayağı bir dümenden oluyor ama pazarımız işte sonuçta. Tamamdır. Pazarı da kurduk. Şimdi ne yapacağız abi? Şuna ben artı sıfır geçmez diye attım. Bir tane kötü şans alalım. Şu artı biri deneyelim. yüzde on hız hızdır yani. Çünkü Manu ve altmışlık iksir basmamıza rağmen abi yavaş gidiyoruz. İki tane alayım. Hatta üç tane aldım. Defanstan yana bir sıkıntımız yok. Metinlerde yatmıyoruz. Hatta şeyi bile tek başımıza kestik. Süper taşı bile tek başımıza kestik. Oradan beş tane kıskançlık metniydi. Sura güçlü abi. Sura çok güçlü. Bu da bayağı yaktı. Artı üç. Artı dört. Hadi beşte. Artı beş. Eklen oğlum. Kırıldı. Bunu mecbur artı altıya deniyorum. Artı sıfırı deniyorum. O da kırıldı. N T ne yapalım? Şimdi elimizde iki tane keskinlik B K var. Bunları bir elli hep kuponuna takaslayabiliriz. Pazarımızda satıldıkça üstümüzde de bir yedi yüz var. dört buçuğa ne sattık çok hızlı bir şekilde. Aga neyi sattık bilmiyorum. dört M sekiz yüzden. Neyse beyler, para paradır. Buradan bir yerden görünmüyor mu? He, münzeviyi satmışız. Oha. İyi ki beyler atmamışız, o beyitmiş bak. bir yedi yüzden vardı. Biz de dört tane dersek altı sekiz yüz beş M'e sattık. Ucuza sattık, hızlı gitti. O zaman münzevi farmlayacağız. bir yedi yüz, bir yedi yüz elli çok güzel para bu arada. Hadi gidip münzevi farmlayalım. Metinleri beraber kıralım sizle beraber. Bayağı iyi oldu. altı M altı yüz K'mız var. Bir şekil bakacağız. Kırmızıya gideceğim tekrar. Orası biraz daha rahattı. Beyler biraz daha farmı attım. Şöyle bir hasılat var. Kırmızı kurt ruhu iki tane, üç tane münzevimiz, bir tane hava kılıcı, bir kutsama, bir de yardım. Bunlar da çöp B K'lar. Şimdi biz bayağı bir otuz levelde kalacağımız için kostümler beş yüz altı yüz K yapıyordu. Bunları da satalım. Aynen beş yüz K. Hatta on S T R var. Biz bunu yedi yüz elli K'dan falan da okuturuz. Saç modelleri de üç yüz K. Ama bunlar set bonusu vermiyor diye üç yüz K herhalde. Alevli boynuzlar ya da kızıl kuma bakacağız. Baz alacağız burayı. yedi yüz elli şerkadan atalım beyler. bir buçuk M de oradan gelsin. Sunucuda bayağı bir like'an var. Kırmızı kurtlukları da iyi para edecektir. Şöyle bir bakalım. Aynen beş yüz K civarında ediyor. Münzevileri de bir buçuk M'den satacağız. Yani şu metin artıyı almak istiyorum. Oradan gelecek çırak sandığı falan da çok değerli. Hava kılıcının da fiyatına bakalım. yedi yüz yedi yüz elli K'ya da bu gidiyor abi. Onu da satalım. Üstümüzde de altı M yedi yüz K para var. Tamamdır, artık abonos toplamayacağım. Şunların da fiyatlarına bakarım. Atarım pazara. Gelecek parayla da artık ep alacağız. Üstümüzde kırk sekiz ep var. Bunu bir değerlendireceğiz. Beyler kırık zırh parçaları satıldı dört yüz K'ya. Bir de şu an kostümümüz satıldı on S T R'li yedi yüz elli K'dan. yedi M sekiz yüz elli K paramız oldu. Diğer itemlerin de biraz satılmasını bekleyelim. Beyler pazarda bir küçük satış olmuş. Kenarda ben de dinleniyordum on dakikada. sekiz yüz K kostüm başlığımız gitmiş. Bizde bir tane ayı safrası vardı. elli K'ya atmışız. Şunu bir alalım. Bir tane daha ayı safrası alacağız. Bir tanesi beş K. Aldık abi. Şu zırhı yediye atalım. yedi olursa abi şu hız taşlarından birini vuralım. Hızlı gitmek çok daha önemli. Değilse de yine beşe altıya zırh basarız geçmediği senaryoda da. Yine atarız taşını. Vurduk. Yok oldu dedi. Böyle bir iki tane taş alayım. Gidip bir artı altı yedi olmasına gerek yok. Artı beş olsa da yeterli zaten ikinci köy için. Şöyle bir hayalet plaka deneyelim. Çok bir defans farkı olmayacaktır artı dörtte. altmış iki altmış beşti. En azından buna iki tane deneyebiliyoruz. Taktık bile. Tamamdır. Gayet güzel. Bunu tekrar pazara atarız abi. yüzde on beş hız aldık. beş zırhın eksi hareket hızı var. Yani yüzde on hızlanmış olduk böylelikle. Gayet iyi. Babalar deniz kızı anahtarlarının tanesi yedi yüz elli K'ya çıkmış. O yüzden biraz balık farmlayayım. Hem de bana bir değişiklik olsun. Şu an bütün balıkları tutacağım. Kılçıkların da tanesi. Abi balık kılavuzunu almayı unutmuşuz. Kılçığın da tanesi dört yüz K. İstiridye de aynı şekilde para ediyor. Hem de metin artı alana kadar şu olta artı dörde falan gelirse üçe dörde iyi balık tutacaktır. Karbon olta yapana kadar. Hem de metin dönmekten biraz sıkıldım. Farklı bir şeyler olsun. Beyler burası zaten bir etkinlik sunucusu. Münzevi ve bilgelik vardı. Şöyle gördüğünüz gibi. Duyuru geçtiler abi. otuz dakika sonra Ejderha Tanrısı saldırısı ve ekstra beceri kitabı atacak drop'tan. Marka atması çok iyi bu arada. E bir de ekstra beceri kitabı da gayet güzel. Yarım saat balık tutalım. Hem de şu oltayı bir artı ikiye oldu. Gayet güzel. Artı iki oltayı da yaptık. Şunları da bir sizle açalım. Bir tane kılçık. iki oldu. üç der miyiz abi? üç. Gayet güzel. üç tane de kılçık aldık. Buradan da bir M iki yüz K para gelecek. Yarım saat daha şöyle bir farmlayalım. Hem oltamız artsın hem de dümenden buradan para kasıyoruz. Ondan sonra metin kırmaya geri döneceğiz. Beyler ne güzel balık tutuyordum. Ucube bir hile. Zalim yapmış kendini, gelip beni kesti. Neyse zaten. Marka ve B K etkinliği başladı. Buradan balıklarımızı da bir öldürelim. üç tane kılçığımız vardı. Üstüne sayarız. Bir de istiridye alırsak güzel olur. Aha istiridyemiz de geldi.
Bir tane daha. Aha, ikinci istiridye. yedi, sekiz ve dokuz tane. Yani üçü vardı. altı tane kılçık. iki tane de istiridye aldık son balıklardan. Böyle üstün körü de hesaplarsak üç buçuk M burası. Hadi bir M de buraya dersek dört buçuk beş buçuk. İşte iki tane de deniz kızı anahtarımız var. Bir buçuk da bu. yedi M para yapmış olduk yarım saat içerisinde. Bu da iki tane app kuponu demek. Yani yüz app. Üstümüzde sekiz buçuk M var. dört iki yüz de buradan alacağız. Hız taşlarımız gitti. Bir şeyler daha gitmiş. Ne gitti hatırlamıyorum. on iki M de üstümüzde. Burası da abi ne yapar? üç buçuk yedi iki M falan daha bulursak buradan da iki yüz app gelecek. yüz app de oradan dedik üç yüz. kırk sekiz de bizde var. üç yüz elli. Yani ortalama bir iki saat farm daha atarsak abi. Yani şu da iki yüz üç yüz K yapıyor. Metin artıyı alacağız. Metin artıdan sonra biraz daha rahatlayacağız. Hızlıca Metin artıyı yapmak istiyorum. Ben pazarı kurayım. Biraz Metin farmlarız. Agalar, Metin farmı yapıyorduk. Bu arada etkinlik bayağı iyiymiş. İki tane B K düşüyor yani. Hem Metin'den hem de etkinlik düşerse. Pazarımızda B K'lar gitti. İstiridyeler gitti. Kaç abanozumuz gitti herhalde. Keskinliklerdir, hava B K'dır falan satıldı. Başka kılçıklarımız vardı dört yüz K'dan, onlar gitti. otuz bir M dört yüz doksan dört K'ydı üstümüze çektiğimizde kırk dört M paraya ulaştık. Buna app kuponu toplayacağız. Şu anda elli app'in piyasası dört M. Olur da şöyle üç buçuğa falan denk getirirsek güzel olacak. Ben biraz alttan bakayım. Kuponu alacağız. yirmi üç M'den. Normalde yirmi dört M biraz yalvar yakar ticaret oldu. iki tane aldık abi. Bir altı tane daha alacağız. yirmi üç M de buraya vereceğiz. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Totalde abi iki, dört, altı, sekiz app aldık. Yani dört yüz app aldık. Daha lazım da çekeyim. Beyler iki tane daha app kuponu aldım. Toplamda kırk dört M paramız vardı. on taneye otuz dokuz M para verdik. beş M'de dedim üstümüzde ne olur ne olmaz dursun. Onu da harcamak istemedim. Şimdi şu app kuponlarını bir kullanalım. Üstümüzde kırk sekiz app vardı. O iki app, o iki app var ya bize dört beş M'e mal olacak. Abi toplamda beş yüz kırk sekiz app'imiz var. Metin artı altı yüz app miydi? Lan bir app lan beş yüz doksan dokuzdu. Bir app eksiğimiz kalıyor. Neyse app zaten lazım olacak. Bir yüz app daha almamız lazım. Şimdi bir farma oturacağım. Şu an yabiler mabiler çok pahalı olmasa da kılçıktır, İşte deniz kızı anahtarıdır. Bu tarz şeyler bayağı para ediyor. Yani küçük küçük ama çok geldiği için iyi para getiriyor arkadaşlar. Twitch droplarımız da geldi. Burada nazar tılsımımız var, yağmamız var, ateş ankası, tecrübe yüzüğü ve hırsızın eldiveni. Ayrıca otomatik avımız da var. E şu an bunları indirmeyeceğim. Zaten üstümüzde vardı. Gördüğünüz gibi. Çok fazla çar kasma ile işimiz olmadığı için şu birkaç gün içerisinde bunları çar kasmaya başlayacağımız zaman kullanırız. Yine bir sarı bayrağa ya da kırmızı bayrağa gideceğim. Mavi bayrak bayağı bir sıkıntılı. Kalabalık yani. İkinci köyünde hazır etkinliğimiz de varken farmlayalım. Babalar tekrar Metin farmına döndük. Birkaç tane Metin kıralım sizle beraber. Siz de çift beceri kitabını görün. Bayağı tatlı. Bir tane siyah metin kestim. Hamle B K düştü. Yine aynı şekilde kırık zırh parçası, değerli taş parçası, bunları topluyorum.
Kırık zırh parçası iki yüz K'ya falan gidiyor tanesi. Şu da otuz kırk K civarında. Hemen bakıyoruz abi. Beceri kitabımızı aldık. Diğer beceri kitabı ya da şey yok. B K'mız da büyü çözmeymiş. Şöyle üç beş tane marka da biriktirsek çok tatlı olur. Çarı kasmaya başlayacağımız zaman markalar bayağı yardımcı olacak bize. Bir de beleşten havadan gelmiş olursa çok daha iyi olur. Beyler bir kıskançlık metni daha bulduk. Hemen onu da kırıyoruz. Bakalım çift B K alacağız mı buradan? Yaşam artı dört. Belki para eder. B K'mızı da aldık. üç yüz E P üç yüz E P'dir. Ejderha yardımı da satılır arkadaşlar. Herhalde sattık biz ya pazarımızda. Birkaç bir şey de satıldı. altı yüz doksan üç K'yı da çekelim. Ejderha yardımını abi satmışız bu arada. Ve beş yüz K mı altı yüz K'dan mı ne sattık? Büyük ihtimal B M'e çıkmıştır piyasası. Ejderha yardımları hava B K'dan daha pahalı. Gayet iyi. Bir siyah metin daha kırılmak üzere. Yani at artık çift drop'umuzu. Baba bir tane B K gördüm. Tek B K attı. Neyse marka alamadık hiç ya. Markanın da herhalde oranı münzevi gibi bir şey. Az düşüyor. Münzevi varken de bilgelik iksiri çok düşüyordu. Münzevi daha az düşüyordu. üç yönlü kesme B K mı? Bunlar hep çöp zaten arkadaşlar. Farmladığım zaman size göstereyim diye atmıyorum. Bu kadar bu kadar farmladık diye normalde çöp. Beyler bir metin daha kırılmak üzere. Bakalım çift drop'umuz var mı ya da markamız yok. Kavrama taşı artı B K'mız neymiş abi? Kılıç darbesi. Bir metin daha kırıyoruz beyler. Hadi lan artık at lan. Savuşturma taşı artı üç olur bu arada. Pazarda bir iki yüz elli bir buçuğa falan atmışlardı. B K'mızda tekrarlanan atış. Devam devam. O çift B K'yı ya da markayı size göstereceğim. Yine bu arada artı iki hız taşları bir M, artı üçler bir buçuk iki M belki üç M bandına kadar satılabiliyor. Hız taşı düşürdüğümüz senaryoda çok karlı. Bir karanlık metin daha kırıyoruz. Hadi oğlum. Bir bek. Aha vallahi beyler ağzımızla çağırdık. Şunu ağzımızla çağırdık. Hayırlı uğurlu olsun. Bir tane mi lan B K? Yok ala, alamamışız B K'yı. Hız taşı artı üç. Çok iyi abi. En az iki buçuk üç M parası var. Alev vuruş çöp ama olsun. Hız taşımızı aldık buradan. Kârdır abi. Bir metin daha kırıyoruz beyler. Yok aga şanssız mıyız biz neyiz? Hiç etkinlik e, drop'u atmıyor. Yok mu? Var. İki drop da aktif. İlkinden de almıştım. Saldırı artı belki iki yüz üç yüz K eder. Ona bakacağız. Yine iyi metin buluyoruz bu arada ya. Kötü değil. Biraz hile var. Piyasa çok dengesiz o yüzden. Metin artı işini çözüp belki bir an önce çarı rushlayabiliriz. Çünkü bu piyasanın dengesizliği alt üst edecek her şeyi. Bir an önce sıyrılmamız lazım gibi geliyor. Hani Sura elli beş ateşle de keser. Dümenden gelecek efsunlarla ateş yapsak kendimize biraz. Az çok da para kassak nazarımız falan da var ya. Orayı bir çözeriz gibime geliyor. Daha sonra sürgün. Sürgünden mama kasıp rüzgara yürür gibiyiz. En kötü beta'da farm atsak bile Telo'dur, Tej'dir, işte B K'sıdır, ıvırıdır, zıvırıdır, dönüşüm itemleridir. Para yaparız gibime geliyor. Bakacağız. Böyle beklemiyorduk. Aga sunucunun başında gördünüz dört M'den aldık. Daha sunucu açılalı on saat falan oldu ha. Normalde şu an olması gereken bir M, bir buçuk M, hani biraz dengesiz. Şu app işimizi bir çözelim. Yolumuza bakalım. Daha seri gitmek lazım. Ben hani bu sunucuyu sindire sindire ikinci köyde farm ata ata ilerleriz diyordum ama işte düşündüğümüz gibi olmuyor maalesef. Beyler bir metin daha kırıyoruz. Hadi oğlum lan at artık bir şey. Hep de heyecanlanıyorum yanlış görüyorum diye. Şu yaşam artı üçü de alalım. Belki dümenden biz atarız. Kurt atlayışı B K çöp. Beyler bir metin daha kırıyoruz. Hadi artık. Ya aga B K'mızı şuradaki otoya attı. Bunu bekleyeceğim ya. Beklediğimiz B K zehirli okmuş. Onu da attım zaten. Bir metin daha kırılmak üzere. Vallahi göstereyim göstereyim diyorum. Düşmüyor beyler. Yapacak bir şey yok. Büyü çözmeymiş. Bunu da attık çöp. Düşüreceğiz. Hedefimize kavuşacağız. Zor düşüyormuş ama etkinlik çok güzel ama zor düşüyor. Yani yüzde iki yüz düşürmemiz var. Artı sunucunun da iki katı değerli düşme şansı var. Bu kadar yüksek düşürmeye hani genel toplamda nasıl böyle zorlanıyor anlamıyorum. Ama münzevi falan da iyi almıştık halbuki. yedi sekiz tane münzevi kastık. İlginç. Bir metin daha kırılmak üzere. Hemen B K'mıza bakıyoruz abi. B K'mız yok. Heh. Neymiş? Ejderha kükremesi. Para edeceğini düşünmüyorum. Gerçi pazarımızda vardı. Satılmışsa toplayalım. Satılmamışsa ki satılmamış üç yüz K'dan. Devam ediyoruz. Beyler bir metin daha kırıyoruz. Düşmedi. Taşta şaman B K'sıymış. üç yönlü kesmede çöp. Bak bak şimdi. Toplayan hile değilmiş ha beyler. Normalde yere B K atıyorum anında hop çekiyorlar. Bir metin daha bulduk. Hemen bunu da eritelim. Yani şu an balığı tuttum. Sıkılmayayım diye. Hani çok fazla aynı şeyi yapmayayım. Sıkılmayayım. Hem siz de sıkılmayın diye metin dönüyorum. Sürekli iki üç saat balık tutarsam oyun bayacak. O yüzden böyle bir saat metin, bir saat balık. İşte bir saat öyle ticaretle camda falan takılma şekli. Oyunda baymasın beni. Sabahtan beri oyun oynuyorum sunucu açıldığından beri. B K'mız ejderha yardımı, güzel taşımız büyü bozma. Aslında taşları toplamak da mantıklı ama depoda yer yok. Yançar açıp onun envanterinde tutabiliriz. Maden falan yapmak istersek bunlar çok lazım olacak. Ama beyler üşendim. Şimdi yeni bir tane çar aç, onu getir. Oo. Zaten bir sürü farm atacağız ikinci köyde. Şimdilik dursun. Bir siyah metin daha kırıyoruz. B K'mızı aldık. Canavar taşı artı üç. Genç kahramanlar olduğu için işimize yaramaz. B K'da şimşek pençesi. Şu an şimşek pençesi de para etmez. Bir metin daha kırılmak üzere. Abanozumuzu da toplayalım. Bakalım abi B K'mız. Gerçi çocuk da vurdu da bize düşmüş. Tamamdır. Yine bir marka falan alamadık ama. B K'da çabuk tutmuş. Bir metin daha kırdık beyler. Az önce de bir tane daha kırmıştım da çocuk kase attı. Orada bir fight döndü. Zehirli bulut çöp. Devam ediyoruz. Bir metnimiz daha kırılıyor beyler. Biraz da hafiften sıkılmaya başladım.
B K'mıza bakalım. Sinsi zehir. Taşımız sura taşı. Ekstra da bir şey yok. Nasıl marka alamıyoruz? Ben kaç tane çok metin kırdık ya. Herhalde dümenden koymuşlar oraya markaya. Attığı ettiği yok valla. Madem böyle bir şey yapıyorsunuz bari biraz erişilebilir, ulaşılabilir olsun da baymasın. Alt tarafı otuz dakikalık marka ya. Birkaç tane daha metin bakayım. Daha sonra metini salacağım. Balığa devam edeceğim. Beyler bir metin daha kırıyoruz. Az önce de bir metin kırdım. Siyah metin. Hiçbir şey atmadı. Bundan da hiçbir şey atmadı. B K'mız çabuklukmuş. Komple B K şansımız da gitti. Drop şansımız da gitti. N T diyoruz. Metin kırmak keyifli en azından. Beyler bu da sizle kıracağımız son metin olsun. Ben biraz balık tutayım. Biraz daha belki metin farmlarım. Arkadan bir şeyler izleyerek. Şimdi son metinin şerefine iki drop yok. Bir tane paslı bıçak. Abi B K'mız da ateşli okmuş. Taş var mı? Taş yok. Neyse dediğim gibi ben biraz daha metin farmlayayım. Biraz balık tutayım falan, hasılata bakalım. Gerçi balığı metin artıyı aldıktan sonra halledeceğiz. yüz hep çözmeye çalışacağız. Pazara falan şunları atalım. Hız taşı artı üçü satarsak yüz hep falan çözeriz herhalde. Aynen. Pazara gidip bir şu itemleri satmaya çalışayım. Agalar cam fiyatlarına baktım. Pazarımı kurdum. Saldırı artı iki yüzden at. Şurası satılır mı bilmiyorum. Hesaplamayayım. üç yüz K. Şunlar yedi yüz elli K'dan en ucuza ben attım. bir buçuk M buradan gelecek. Şu iki taşı da çok umursamamamız lazım aslında. bir buçuk yedi M'den verdi, dört M'den verdi. Ben de dört M'in altına girdim. Abi dört buçuk şöyle. Bu satılır. Şununla beraber beş buçuk altı desek. bir dört yüz ellide kırık zırh parçası altı buçuk yedi buçuk. Abi şurayla beraber yedi buçuk M para, altı M de üstümüzde var. on üç buçuk M. E, her türlü iki tane hep kuponluk çıkartırız. Bir yarım saat kırk beş dakika falan dinleneyim. Metin artımızı alıp balık tutmaya geçeriz. Çok fazla etkileyecek balık işini. Oltamızı da artı iki falan yapmıştık. Artı üç artı dört arttık mı? Karbon fiber olayına bir bakabiliriz. Deniz kızı sandıkları ne kadarmış abi? yedi yüz K. Anahtar dört yüz K. Peki karbon fiberin durumu ne? En ucuz karbon fiber kırk dört M de. Çok dengesiz lan, ne alaka? Eğer öyleyse açalım abi. Hazırlanıyor. Şurası hazırlanıyor. Burası <laughs> hazırlanıyor. Ha bak beyitmiş beyler bunlar. Lavuklar düzenek kurmuşlar buraya. Yan dedim o kırk dört M bu niye bu M'lerde? Aynen üç M'miş tanesi. Tamam beyler dediğim gibi yarım saat falan bir satılmasını bekleyelim. Daha sonra hepimizi de alıp devam edeceğiz. Yani şurada bir hep yüzünden takılıyoruz. elli hep alacak paramız var da bir hep yüzünden takılıyoruz maalesef. Beyler aradan bir iki saat geçti. Bir yemek yedim, kahve aldım geldim. Hep kuponlarının fiyatı artmış. Pazarımızda biraz satış olmuş. dokuz M üç yüz K, üstümüzde de altı M var. on beş M üç yüz K paramız var. Bir alttan yazdım hep alınır diye. yüz hep alınır dedim. Bir daha bir atayım. Çok pahalı bu hep, çok saçma. Buna bak altı dört yüzden çok yüksek bir miktar. Bir iki daha böyle alttan yazayım, olmazsa alacağız yani. Vakit nakittir. Hiç beklemeye gerek yok. Hatta şöyle bir yüz hep daha alınır diyelim. Hemen bir iki dakika daha bekleyeceğim. Sonra devam. Ya beyler Bir saattir kayıt aldım, konuştum, <laughs> ettim. Kayıt tuşuna basmamışım abi. Metin Artı'yı aldık. on iki on üç saattir oyun oynuyoruz beyler. Aralıksız. Bunlar olur. Metin Artı aldım abi. yüz epi çektim. kırk dokuz epimiz kaldı. Zaten bir ep eksik kalıyordu. Bunu çektik. Bunun bir makarasını göstereyim size tekrardan. Şimdi abi buradan Metin Artı'yı aldığımız için şu alttaki görevler de geldi. Bunları aldım. İşte oradan gelenler. Bu abi seviye görevinden bir çırak sandığı, bir çırak sandığı iki veriyor. Biz Metin Artı'yı almamıştık ama Metin Artı'yı aldıktan sonra aktif oluyor. Siz de böyle yapabilirsiniz. Yani almamışsınızdır. Metin Artı'nız aktif olduktan sonra görevlere geri dönüp alttakileri de alabilirsiniz. Çırak sandığı, kritik delici. İşte tekrar bir çırak sandığı aldım. Bunları açtım. Tam envanteri düzenliyordum. Kaydı kapatayım dedim. Kayıt tuşuna basmamışız. Toplamda bize altı tane çırak sandığı verdi. Ben hepsini kırk seviyeye getirdim. İşte metin dedektörlerimiz, geri dönüş kağıtlarımız, köy dönüşlerimiz, kritik delici. Bir de beceri seçim sandığı veriyor arkadaşlar. Keskinlik B K'yı aldım. Bunu da artık kendimiz kullanacağız. Yine aynı şekilde parşömen falanla da destekledi. altı tane çırak sandığı çok güçlü. Bize seksende doksanda koru verecek. Üstüne üstlük bir de bir sürü efsunumuz arttırmamız olacak. Yaklaşık iki yüzden fazla efsun olacak. yüz seksen yüz doksan tane de arttırma olacak diye biliyorum. Kutsama küresi derdimizde kalmayacak abi. Benim planım şu yöndeydi. iki üç saat farm atarız. App'ler ucuz olur. App alırız. Hızlıca metin artımızı alır. Yolumuza koyuluruz dedik. Nereden baksanız on üç saat, on dört saat hatta oyuna girdik. Deli gibi farm attık. Deli gibi oynadık. Anca metin artımızı alabildik. O da yani şanslıydık. Keskinlik düşürdük. Görevlerden keskinlik geldi. Bir sürü süper taşa denk geldik. İşte hız taşları düşürdük falan. İnanılmaz şanslı oldu bunu yapabilmemiz on üç on dört saatte. Ama günün sonunda abi istediğimize ulaştık. Şimdi biraz uykum var açıkçası. Yoruldum. Yeni sunucuya başladık diye biraz tryhard oynadık. Metin artıdan biraz balık tutacağım. Onu da nasıl yaptığınızı göstereyim. Şimdi ben burayı seçtim tabi. Tekrar anlatacağım için. Burada abi üstte bakın. Balık simgesi geldi. Balık yakalama şansını ikiye katlar. iki saat kırk dakika var. üçte yenileniyor. Şu anda aktif olanı seçtik. Bir sonrakini seçebilirsiniz. Burada otomatik av, hırsız eldiveni, üçüncü el, tecrübe yüzüğü gibi şeyler var. Seçerseniz mesela oto avı seçtim diyelim. Benim iki gün on dört saat oto avım var. Bir gün eklenmiş olacak. Yani benim hep iki gün on dört saatim olacak otomatik avım. Bu üstüne steklenecek. Yani o günü kullanmış olacak. Hiç otomatik avım bir ay boyunca gitmeyecek. Ama buradaki asıl makara çırak sandıklarını almamızdı ve balıkçılık kitaplarıydı. Onu da seçtik. Saat üçte sürekli olarak yenilenecek. iki saat otuz dokuz dakika sonra başa alacak, yirmi dört saat daha balık olmuş olacak abi. İnanın iki kere aynı şeyleri konuşmak benim için de zor oldu uykulu halimle. Ama abi dediğim gibi amacımıza ulaşmış olduk. Şimdi bu oltamı alacağım. Gidip Biraz balık farmlamak istiyorum. Bir saat kadar balık farmı yapacağım. Hasılata ya bugün bitirmeye yakın bakarız ya da yarın bakarız. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Buraya kadar geldiysen bir like, bir yorum varsa da hype puanlarınızı atarak destek olabilirsiniz. E o zaman bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.